Neredesin Mecnun? Neredesin? Bulacağım seni. Mecnun! Olamaz Mecnun! Kaçma Mecnun, gel buraya! Kaçma dedim sana! Çok hızlı! Mecnun kaçma! Kaçma! Olamaz, kaçırdım. Bir kere vurdum ama kaçıyor. Olamaz. Fakir büyük ihtimal orada. Fakir! Fakir neredesin? Fakir!
Az sonra.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim. Mecnun dur. Bak beni öldürerek büyük bir hata yaparsın. Bu hatayı yapma Mecnun. Lütfen. Kes sesini fakir. Uzatma. Seni artık elimden kimse alamaz. Hiç kimse.
Hırsız, Mecnun büyük ihtimal fakiri öldürecek. Biz de artık buradan gidelim, hadi gel.
Tamam zengin. Bari şu fakirin öldüğünü görseydik ya.
Hırsız bak, o benim kardeşim. Tamam, Mecnun öldürsün ama onun öldüğünü görmek istemiyorum.
Tamam zengin, sen de haklısın. Hadi gidelim artık buradan.
Gel hırsız gel gidelim. Fakir ölüyor. Az sonra ölecek. Mecnun fakiri öldürecek. Acaba fakiri kurtarsam mı?
Zengin bir şey mi dedin?
Yok yok, bir şey demedim ya. Öyle kendi kendime konuşuyorum işte.
Tamam zengin, hadi gidelim buradan.
Gel hırsız gidelim. Acaba bu şehri terk mi etsek? Sonuçta artık fakir ölecek. Bu şehirde işimiz kalmadı. Ne yapacağız bu şehirde?
Zengin bilmiyorum. Birazcık daha gezelim buralarda, sonra gideriz. Yarın sabah bu şehri terk ederiz. Fakirin öldüğünden emin olmamız lazım.
Evet evet, doğru söylüyorsun. Haklısın. Neyse, gel şu otoparkta biraz zaman geçirelim. Gel hırsız gel. Fakir ölecek ya. Ne yapacağım ben?
Fakir ne yaptı acaba? Mecnun'u bulabildi mi? Mecnun'un izini kaybetmişti. Umarım bulmuştur. Yoksa Mecnun ev soymaya devam edecek. Bir sürü evi soydu zaten. Şu anda evinde kim bilir kaç elması var. Umarım fakir Mecnun'un yerini bulmuştur ve takibe devam ediyordur. Bir dakika ya. Saat gecenin biri. Normalde bu saatte Mecnun'un evde olması lazım. Mecnun evde değil. Fakir de ortalıklarda gözükmüyor. Nerede bu fakir ya, nerede? Acaba başına bir şey mi geldi? Başına bir şey gelmiş olabilir. Mecnun da evde yok. Fakir de ortalıklarda yok. Ben en iyisi şu fakiri aramaya gideyim. Ulan fakir. Normalde Mecnun'u senin araman lazım ama başaramadı işte. Başına büyük ihtimal bir şey geldi. Ya da başı belada olabilir. Neredesin fakir, neredesin? Acilen fakiri bulmam lazım.
Bu Mecnun acaba fakiri öğrendi mi? Belki de fakirin gizli ajan olduğunu öğrenmiştir. Takip ettiğini anlamıştır. Şu anda fakiri falan öldürmek istiyor olabilir. Evet. Acilen fakiri bulmam lazım. Başı büyük belada olabilir. Nerede bu fakir? Nerede? Neredesin fakir? Ben gidip bir evine bakayım. Belki evdedir fakir. Çık ortaya fakir artık. Çabuk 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 şu eve bakayım. Çabuk. Fakir evde misin fakir? Fakir evdeysen dışarı çık çabuk. Fakir evde misin diyorum. Evde değil sanırım. Yok. Ses seda yok. Acaba içeri mi girsem? Dur bir bakayım içeri ya. Fakir neredesin? Fakir. Fakir evde yok. Kesin başına bir şey geldi kesin. Nerede bu çocuk ya nerede? Olamaz. Acilen fakiri bulmam lazım. Acaba Mecnun fakiri öğrendi mi? Belki de fakiri öldürmek istiyor. Fakir neredesin ya neredesin? İşte bu yüzden gizli ajan olmak çok zor bir şey. Gizli ajanların başı hep belada olur. Gizli ajan olmak çok zor ya. Nerede şimdi bu fakir nerede?
Hırsız. Mecnun fakiri öldürmüştür şu anda, değil mi? Büyük ihtimal fakir ölmüştür. Belki de şu anda yaralıdır, yerde yatıyordur. Ama çok zor durumdadır, değil mi?
Zengin ne oldu? Yoksa fakire acımaya mı başladın sen?
Hayır hayır. Fakire acımıyorum. Hayır acımıyorum. Onun yaptıkları çok kötü şeyler. Acımayacağım ona hırsız, hayır. Ne diyorsun sen?
Bilmiyorum zengin. Sanki acıyor gibisin de.
Hayır hırsız hayır. O bizim evimizi patlattı. Can kurtaranı öldürdü. Çılgını öldürdü. Ona asla acımam asla. Hırsız neyse. Sabaha kadar burada duralım da. Daha sonra bu şehri terk ederiz. Buradan bir tane araba alırız. Arabayla hızlıca bu şehirden çıkarız, tamam mı?
Tamam zengin, dediğin gibi yaparız.
Ben biraz etrafı kolaçan edeceğim. Sen burada dur hırsız. Acaba fakir şu anda ne yapıyor? Belki de yerde yatıyordur, yaralıdır. Belki de ölmüştür. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Kardeşimi öldürecekler. Belki de çoktan ölmüştür ama. Hırsız da burada. Fakiri asla kurtaramam, asla. Ah be fakir, değdi mi fakir, değdi mi? Bütün bu yaptıkların değdi mi be fakir? Keşke bunlar hiç olmasaydı. Keşke. Ama artık yapacak bir şey yok. Acaba şöyle gidip bir baksam mı oraya? Yok yok. Hırsız anlar her şeyi. Bakamam oraya. Neyse. Artık iş işten geçti. Hırsızın yanına gideyim.
Hırsız, etrafta kimseler gözükmüyor. Etraf temiz gibi.
Tamam zengin. Yarın ola hayrola. Yarın buradan gideceğiz.
Tamam hırsız.
Nereye gitmiş olabilir bu fakir? Nereye? Fakir, görevini başaramadın mı yoksa? Sen Mecnun'u takip edecektin. Ve Mecnun'u suçüstü yakalayıp tutuklayacaktık. Acaba Mecnun fakiri öğrendi mi? Gidip diğer polislere haber vereyim en iyisi. Her yerde fakiri arayalım. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Artık yapacak bir şey yok. Fakir ölebilir. Başı belada. Şu polislere haber vereyim de onlar da arasınlar fakiri. Polisler, buraya bakın.
Buyurun müdür bey, bir şey mi oldu?
Evet, bir şey oldu. Hem de çok kötü bir şey oldu. Fakiri biliyorsunuz. Gizli ajan. Yeni almıştım işe. İşte o şu anda etrafta gözükmüyor. Şu karşı evde oturan adamı takip edecekti. Ama ne o adam var etrafta ne de fakir. Hiçbir yerde yoklar. Sanki yer yarıldı, yerin dibine girdiler. Hiçbir yerde bulamadım onları. Bakın siz de arayacaksınız, tamam mı? Fakiri gidin ve arayın. Her yerde arayın, anladınız mı beni?
Tamam müdür bey, siz hiç merak etmeyin.
Aferin. Ben şimdi bu tarafa doğru gideceğim. Siz de şöyle şehir içine bakın. Her yerde arayın onu. Eğer ki bir gelişme olursa bana haber verin. Hadi görüşürüz. Tamamdır. Polisler de arıyor. Neredesin fakir, neredesin? Şu aşağı doğru gideyim. Burada gözükmüyor. Şu mezarlığa bakayım bir de. Belki mezarlıkta olabilir. Evet. Buralarda da yok. Hiçbir yerde yok, hiçbir yerde.
Hırsız, ben dayanamayacağım. Gideceğim fakire bakacağım.
Hayır zengin, ne yapıyorsun sen? Gidemezsin zengin, olmaz öyle şey.
Hayır hırsız, gitmem lazım. O benim kardeşim ya. Buna göz yumamam. Ben bir abiyim. O da benim kardeşim. Buna asla izin veremem hırsız, kusura bakma. Ben gidiyorum.
Zengin dur dedim. Bak, fakir çoktan ölmüştür. Polisler her yerde şimdi fakiri arıyorlardır. Eğer ki oraya gidersen fakiri senin öldürdüğünü düşünürler. O yüzden seni tutuklarlar. Oraya gitmemen lazım.
Sanırım doğru söylüyorsun. Fakir. Keşke bütün bunlar hiç olmasaydı. Keşke hiçbir şey olmasaydı. Keşke fakirle hiç kavga etmeseydik.
Zengin, onun bize yaptıklarını unutma. O bütün bunları hak etti.
Neredesin Mecnun, neredesin? Bulacağım seni. Mecnun! Olamaz Mecnun! Kaçma Mecnun, gel buraya! Kaçma dedim sana! Çok hızlı! Mecnun kaçma! Kaçma! Olamaz, kaçırdım. Bir kere vurdum ama kaçıyor. Olamaz. Fakir büyük ihtimal orada. Fakir! Fakir neredesin? Fakir!
Aa!
Kolum! Polis kolumdan vurdu. Of! Olamaz. Nereden çıktı bu polis? Nereden?
Hırsız! Duydun mu silah sesini hırsız? Hırsız, ben artık gidiyorum, dayanamayacağım. Çok merak ediyorum. Fakire ne oldu acaba? Zengin dur, gitme zengin. Hayır hırsız, gideceğim. Hayır. Beni durduramazsın artık. Fakir! Neredesin fakir? Acaba orada mı? O silah sesi nereden geldi ya?